Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben aldıklarımı göstereceğim. Beta balığını şey yapmıştık, akvaryum almıştık. Onu zaten gösterdim. Yani onu gösterdim. Ama başka şeyler daha aldım. Onu zaten göstermek bir video 20 dakika sürdü. Vitaminleri falan var. Onları şöyle koyacağım yanına. Vitaminlerini. Aldıklarımı göstereceğim. Önce Victoria's Secret'e gittim ve Victoria's Secret'ten acaba neler aldım? Şöyle bunu arkadaşıma aldım. Ben de bu vardı. Aynısı var. Tıpatıp aynısı bir ay önce aldım. Tam bir ay önce. Arkadaşıma aldım. Kokusu çok güzel çünkü. Arkadaşım istiyordu çünkü. Aldım. Eyşan adı. Best friend'im çünkü yani. Sonra bir de sonra böyle 3 tane küçük parfüm aldım. Bunların iki tanesi arkadaşıma istemişti. Cool Bright ve Soft Dreamy arkadaşıma. Bir de kendime bir tane aldım. Bana gerekmiyor çünkü Cool Bright. Çünkü 3 al 2 ödeydi. 3 tane aldım. Tanesi 99 lira. Yani 198 TL ödemiş oldum. 3 ne normalde? Kaçtı? 296 idi normalde. 297 pardon. Şöyle. Bunu kendim aldım. Bunu da arkadaşım. Sonra arkadaşlar. Neyse bunları göstermeyeyim. Victoria's Secret'ten bunlar zaten. Odama götüreceğim. Выкинь, ничего не будет. Так не смотрит никто мои видео. Sonra Andramor'a gittim. Andramor'dan kendim bir tane hırka aldım. Benim. Göstereyim. Şöyle. Çıkartayım bunu. Böyle. Etiketlerini keseceğim. Denemiştim orada. Evet, bezelye. Bezelye.
Да. Хочешь?
Фу. Ужас классный. Evet.
Не хочешь, не ешь, я люблю.
Sonra bunu keseceğim.
Tamam, kestim tüm etiketlerini. Evet, öyle bir hırka içtim. Мама, ты можешь взять это. Да. Да. Evet, sonra
Я не делаю, я здесь буду дела делать, у меня есть заброшенные.
şimdi anti-stres yapacağız. Bunu nasıl yapacağız diye sorarsınız. Eldivenim var. Evet. Sonra un ve suya gerekiyor. Un ve suyu alacağız, karıştıracağız. Sonra bunun içine sokacağız. Çok güzel bir şey olacak. Ve oynayacağız. Anti-stres topu yani çok güzel bir şey olacak. Hazırlayayım. Так возьму. Alayım. Arkadaşlar çok sıvı da olmayacak. Çok katı da olmayacak, ona göre. Şimdi unumuzu istediğiniz kadar, ben 5 tatlı kaşık katıyorum. Veya 4, 1, 2, 3, 4, neyse 5 olsun. Ve 5. Öyle bir dursun, ne olur ne olmaz. Biraz su katacağım ve öyle oluyor işte. Su ve un. Suyumu da kattım birazcık. Onu karıştırıyorum önce. Öyle. Ama çok katı yapmayın. Mesela benimki şu an çok katı oldu. Tamam. Biraz daha karıştıralım. Çok güzel oldu. Okey. Zaten elimizle oynamayacağız için biraz sıvı yapın. Çünkü elimizle oynamayacağız sonuçta.
Привет.
Hı? Gel. Beta'ya bakıyorum da. Beta iyi mi falan ona bakıyorum. Onu da kontrol etmemiz lazım. Çünkü en iyi akvaryum sevdi falan mı? Yoksa akvaryuma biz 150 TL verdik.
Tamam. Böyle yavaş yavaş kısacası katın. Çok katı olduysa su da katabilirsiniz. Yani olduysa değil, oluyorsa. Çok katı da oluyor olabilir sizin. Benimki öyle zaten şu an. Şimdi kalan suyum vardı, onu katacağım. Böyle vardı. Bayağı var. Tamam, suyumu katacağım. Her yere. Neyse. Temizleyeceğim. Evet, şimdi böyle iyice şey yapıyoruz. Burada da kalanlar var. Onları da katacağım mutlaka. Sonra burada daha var. Onları da katacağım şimdi.
Рыбу надо куда поставить? Там стекло. Тоже здесь, что ли?
Или мою комнату.
Я. А?
Там некрасиво будет.
Там некрасиво будет?
Никто не будет видеть.
Надо будет черный купить.
Че? Нет, нормально. Вообще, что ты меня еще с видео снимаешь? Ай, мешаешь. Хочешь быть популярной, что ли? Чтоб
Снимай сразу canlı yayın, что ты?
Canlı ютубе не получается.
В Инстаграме.
В Инстаграме я не хочу. В Инстаграме все твои подружки есть.
А где конфеты?
Твои подружки сейчас будут смотреть меня.
Есть захочешь, скажешь.
Че?
Есть захочешь, скажи.
А я уже поела.
Еще не хочешь?
Нет. Şimdi arkadaşlar bunu bağlayacağız. Ve çok güzel oldu bu arada. Yapabilirsiniz. Neyse bağlayalım. Güzel, yani güzel kıvam olacak şekilde bağlayın. Biraz şey oluyor, şimdi onu temizleyeceğim. Yaptığım şeyi de temizleyeceğim. Tamam. <laughs>
Я постирала кеды.
Ben de.
Угу. Как только захотеть.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi buraları şöyle bir kısaca temizleyelim. Evet, видишь, я чистю. Şöyle koyalım. Şöyle şöyle, okey.
А я вытру, извини.
Ya bitirelim. Sonra ellerimi de iyice yıkayacağım. Oluyor arkadaşlar, deneyin. Ama где мой Victoria's Secret?
В комнату отнесла. Иди, пожалуйста, надеюсь, пропылесосить.
Arkadaşlar. Gidiyor.
Я пошла, arkadaşlar. А зачем ты их открываешь? Можно?
Hadi. Welcome. Hello. Evet. Arkadaşım arıyor, ona şimdi cevap vereceğim. Birazdan ararım. Evet, pantolonuma falan bir şey olmadı. O önemli. Çok güzel oluyor. I'm sorry for feeling, but feeling what I do and what is Okay. Hay. Victoria's Secret'larımı yerleştiriyorum. Bunlar arkadaşım, bunları ellemeyeceğim. Ama yine de şöyle koyayım da. Bir şey olmasın arkadaşım yine. Bunlar arkadaşım. Doğru ben. Evet. Aynen. Bu benim. Okay. Kendiminkini böyle koyacağım. Dezenfektanım. Abo. Hiç. Hiç vallahi bir şey olmadı abi.
Tamam. Paket kalsın. Ya arkadaşımınkini işte pakete koyayım, ne olacak değil mi? Poşet. Al. Bye bye. Hadi bye bye.